Size dedim ki ben, lazım size, sağa sola gidiyorsunuz. Kredi kartlarını almayın, yani millete diyorum yani. O tabelalarda, pankartlarda, bezle tam, e, pankart asıyorlar. Komisyon yüzde sıfır. Bizim saf, saf tirik Müslüman buna inanıyor. Elin gavuru, elin gavuru sana hizmet edecek, hizmet ücreti almayacak. Sen de buna inanıyorsun. Yüzde iki buçuk alıyor dedim. Bana itirazlar geliyor. Yazılar geliyor, şifaen geliyor. Abi yani yani böyle diyorsun ama hiç mi sokağa çıkmıyorsun? Petrolde olsun, e, esnaflarda yazıyor. Karta sıfır komisyon, yüzde sıfır komisyon. Ve öyle inanıyor ya. Tabela insan bunlar. Tabela Müslümanları, tabela. Vitrin insanları. Bilmiyor. Elin gavuru sana bedava hizmet eder mi? Yüzde iki buçuk dedim ben, az dedim. Yüzde iki buçuk komisyon parası alıyor. Nasıl alıyor? Bir örnek vereyim. Ehlini aradım da görüştüm. Böyle böyle diyorlar dedi. Abi doğru söyledin ama az söyledin. iki nokta yediymiş. iki nokta seksen bir mi neymiş? Nasıl? Anlat hele bana dedim. Şimdi bak dedi, senin anlayacağın misalle sana anlatayım. Adam kazak e, getirdi satıyor. on lira dedi. O misal onun. Kazak on lira. Topluma bakar esnaf kartsız satamıyor. Yani post olmadan, yani kart kartsız millet pek alışveriş yapmıyor. Yüzde kaç dedim? Abi yüzde ellinin üzerinde kartla alışveriş yapıyorlar diyor. Esnaf aptal mı? Adam geliyor. O zaman yüzde elli çoğunlukla kart olduğu için karta göre fiyat koyuyor. Kaç paraydı diyor şimdi kış sözünü. Kazak on lira. Bu adam diyor on dört lira yazıyor satış. Geliyor tabela yazıyor. Diyor ki karta sıfır komisyon. Yüzde sıfır komisyon. Tamam. Sen de aldanıyorsun. Gidiyorsun ya kaç para kardeşim kazak? on dört lira diyor. Aslında on lira. Ya olmaz mı ya kardeşim falan pazar on üç. Tamam zorla. Kartla bir çekiyor adam da seviniyor. Kartıma sıfır komisyon. Şimdi bu kart parası çekildiği zaman benim param hangi bankadan kart almışsam ona otomatik geçiyor. on dört lira param kart posta çekti ya. Benim param şeye geçti, bankaya. Banka bunu kırk gün kullanıyormuş. Ben nerede bileceğim bunu?
kırk gün kullanıyor senin on dört liranı. Sana bu kartı verdim ama diyor. E bu karta mukabil bana ücret olarak senin paranı ben kırk gün kullanacağım. Peki ben kazak aldım. Kartta on dört lira çekti. on liralık şey kaza. Esnaf gidiyor diyor ki arkadaş Hasan Akar kazak aldı on dört lira şey, onu bana ver. <laughs> Ben aptal mıyım diyor. E, ben diyor bu hizmeti ne yapıyorum? Sana müşteri getiriyorum. Kart verdim, tamam mı? Aptal mıyım ben sana? Hemen vereceğim. Ne istiyorsun benden diyor esnaf bankacıya. kırk gün bekleyeceksin paranı diyor. kırk gün ben çalıştırdıktan sonra sana on dört lira vereceğim. Banka benim on dört lirayı kırk gün çalıştırıyor. Esnaf diyormuş ki bu sefer ben şimdi istiyorum. Bu sefer banka diyor ki yüzde iki nokta seksen bir. Eskide dörttü. iki nokta üç lira ben diyor bunu kırıyorum. O zaman on dört liralık parasını, satışını bankadan tahsil ediyor. Kaç para alıyor? on üç lira, on iki lira. Değil mi? on dört lira sattığı kazağı on iki lira bankadan tahsil ediyor. Benim on dört liraya aldığım kazağın iki lirası, şey üç lirası bankaya gitti. Ben Müslüman, satan Müslüman, banka Yahudi. Benim Müslümanım, benim Müslüman o kazak satan dükkan, benim kazak satan dükkan kaç paraya şey yaptı? on iki liraya sattı. Sana çaktırmadan bir kere on liralık kazağı on dört liraya sattılar. O senin Müslümanın alışveriş yaptığın dükkanın sahibi on iki lira aldı, üç lira bankaya kaldı. Otomatik olarak ben bankaya üç lira verdim.
Peki onu anladık da abi. Peşin, peşin ayrılanlar ne olacak?
Ha peşinde bir sorun yok. Ha peşine dese ki, ha esnaf dese ki, bakıyor aptal değil bu da şey.
Aa, o da on dört, o da on dört liraya.
Bakıyor ki kartla mı alıyorsun parayla mı? Önceden şey yapıyor, belli oluyormuş. Pa eğer ka peşin alıyorsa adam düşüyor. on dört liraya alıver falan. Ya sen bizdensin bilmem ne. Böyle yumuşak gidiyor on liraya düşürüyor. Kartla alıyorsa kesinlikle bankanın keseceği miktarı üzerine koyuyor. Sen de biliyorsun ki sıfır komisyon zannediyorsun. Yahudi bunu çıkartacak. Yahudi bunu çıkartacak, sana bedava bu hizmeti verecek. Öyle mi? Pantolonun var ya, pantolonu hani kayışa takıyor. Pantolonumu kayışa düşmesin diye ön taraf var ya, ön tarafta böyle bir şey oluyor. Kayışın demin ha, kemer, kemer çivisine giren bir şey.
Kemer, çivisi.
Onu Amerika buldu diye her pantolon üreticisi sırf onun bulma parası olarak para veriyormuş. Ben hani o onu kullandığın için patentmiş.
Patenti var.
Yani ben nereden bileceğim arkadaşlar ben bunu? Telefon etmeden biriyle ehline, sokaktaki değil, ehliyle şey yapmadıkça ben konuşmam.
Onun için o, o müsterih olsun. Kart, karta abi, karta sıfır, sıfır yüzde komisyon koyuyorlar. Sen <laughs> bilmeden şey bunu konuşma. İşte yok da Allah vermeyince ne yapacaksın yani? Yani bir kere Yahudi müessesesi banka, Ustad ne dedi? Bunların diyor istifadesi hep daim gavurlaradır diyor. Girmeyin diyor. Şakirtlerine girmeyiniz diyor. Niye yapıyor bunu? Hırtlağına kadar bankada boğulduğu için bana böyle söyleyerek güya şey yapıyor. Rahatlayacağını zannediyor. Ustad diyor, ustad diyor, şakirtlerine, Kur'an şakirtlerine girmeyiniz. Kav- kavga kapısını kapatmak için banka kapısını kapatınız. Yüzde sıfır komisyon yok kardeş. Sana öyle deniliyor. Arkadan senin adına yapılıyor.
Banka o zaman insanları maşa olarak kullanıyor abi esnafa karşı.
E tabi banka diyor ki benden ben sana para gezdirmeyeceksin. Bu kolaylık. Ondan sonra insan elinde para oldu mu harcaması çok zordur. Bu psikolojiktir. Benim işim bu. Ama kart oldu mu ne çıktı belli değil ki. Kart veriyorsun. Kart alıyorsun. Ver, verdiğin bir şey yok ha alışverişte. Bak kart verdin. Ver diyorsun aldın. Gitti mi bir şey? Karttan. Zahirde. Yok kart aynı. Para öyle mi? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. E para gitti. İnsan buna razı değil işte. İşte bu parayı psikolojik olarak yaptılar. Şey kartı. Yüzde iki buçuk senden e, kaza ödüyorsun önceden. Çünkü esnaf bunu yapacağını bildiği için şayet kartsız alıyorsan pazarlıkta düşürüyor. Düşmüyorsan zaten cebine koyuyor vicdansız. Kartsız aldığın halde on dört lira alıyor. Ama insaflı Müslüman adam biliyor ki bu yüzde iki buçuğu bankaya gidecek. Ben on üç liraya satayım bari. on dört dedi ama on üçe satıyor. Biliyor. Burada senden alıyorlar. Banka ne yapıyor? Senin, senin e, yatırdığın parayı hem kullanıyor hem de senden e, esnaf üzerinde senden para alıyor. Ben diyor kartı başına bu babamın hayrına mı ver? Babanın hayrına mı verdim ben sana diyor. Peki. Bu bu. Şimdi ikinciye başlıyoruz.